Merhabalar, ben Britomartis, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kader matrisinde kişisel arzular alanındaki sayıların ne anlama geldiği hakkında bilgilerimi paylaşacağım. Beğenileriniz ve yorumlarınız bu videoları hazırlarken bana büyük motivasyon sağlıyor. Öncelikle bunun için çok teşekkür ederim. Bu videoda numaraların nasıl hesaplamamız gerektiğinden bahsetmeyeceğim. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz açıklamalar kısmından ya da ekranda gördüğünüz QR kodundan kader matrisindeki noktaların nasıl hesaplandığına dair videoya ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmından diğer videoları da izlemenizi tavsiye ederim. Yeni videolar hakkında bildirim almak için kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Video hakkında sorularınız ya da yorumlarınız var ise aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Kişisel arzular alanınızda hangi sayının olduğunu yorumlarda paylaşabilirsiniz. Burada 3 sayısı var ise kişi, yaratıcı bir şeyler yapma, kadınlarla çalışma, anneyle iyi ilişkiler kurma, kendi anne olma arzusuna sahiptir. Bu insanlar, ailevi bağlarını güçlendirme, özellikle anneleriyle sağlam bir ilişki kurma ve kadınlarla iş yapma arzusuyla hareket ederler. Ayrıca kendi annelik deneyimlerini yaşama isteği de güçlüdür. Burada 4 sayısı var ise, kişi, babasıyla ilişkilerini onarmak, maddi olarak istikrarlı bir yaşam sürmek ve liderlik pozisyonlarında yer almak için çaba harcar. Düzen, güven ve başarıya odaklanır. Burada 5 sayısı var ise, kişi, kendine güvenme, bilgiye ve deneyime dayalı bir yaşam sürme, bu bilgileri başkalarına aktarma arzusuna sahiptir. Hayatta kendisine ve yeteneklerine güvenerek ilerler. Burada 6 sayısı var ise, kişi, kendisini sevme, iç huzurunu dengeleme ve başkalarına koşulsuz sevgi sunma arzusuna sahiptir. Onlar için duygusal denge ve sevgi çok önemli bir yer tutar. Burada 7 sayısı var ise, kişi, maceraya atılma, sürekli yeni yerler görme ve aktif bir yaşam sürme arzusuna sahiptir. Onlar için hareketlilik, gelişim ve yenilik anlamına gelir. Burada 8 sayısı var ise, kişi, yasa ve düzeni takip etme, dürüst olma arzusuna sahiptir. Onlar için doğruluk ve dürüstlük, güven oluşturmak için temel faktörlerdir.
Burada 9 sayısı var ise, kişi, kendisine zaman ayırarak içsel bilgeliklerini geliştirme ve bu bilgiyi başkalarına aktarma arzusuna sahiptir. Kendilerini kapatmaktan kaçınarak sürekli büyümeye çalışırlar. Burada 10 sayısı var ise, kişi, hayatın akışına uyma, kolaylık içinde yaşama, başkalarıyla iletişim kurma, dünyaya keyifli bir şekilde yaşadığını gösterme arzusuna sahiptir. Onlar için içsel huzur ve mutluluk yaymak önemlidir. Burada 11 sayısı var ise, kişi, diğerlerine ilham verme, rehberlik etme ve sürekli hareket etme arzusuna sahiptir. Onlar kendi yolculuklarında büyümek ve başkalarını da büyütmek isterler. Burada 12 sayısı var ise, kişi, herkese yardımcı olma, yeni bir yol gösterme, durumu farklı açılardan görme, benzersiz vizyonunu ortaya koyma arzusuna sahiptir. Onlar kendi benzersiz bakış açıları sayesinde sorunlara çözüm sunarlar. Burada 13 sayısı var ise, kişi, her şeyden kurtulma, durgunluktan kaçınma, ruhsal dinginlik arama, hayatında engelleri aşma ve duygusal dengeyi kalpten yönetme arzusuna sahiptir. Onlar için değişim, kişisel gelişim ve içsel huzura ulaşmak çok önemlidir. Burada 14 sayısı var ise, kişi, yaratıcı ve sezgisel potansiyeli açığa çıkarma, sanatla, estetikle insanları iyileştirme arzusuna sahiptir. Onlar için kendilerini yaratıcı ifade biçimlerinde keşfetmek çok önemlidir. Burada 15 sayısı var ise, kişi, lüks ve ihtişam peşinde olma, güç elde etme ve başkalarını dönüştürme arzusuna sahiptir. Onlar için kendi bağımlılıklarını aşmak ve daha fazla güç elde etmek çok önemlidir. Burada 16 sayısı var ise, kişi, spiritüal uyanış, liderlik yapma, başkalarını yönlendirme, değişimden korkmama, kendi hayatlarında önemli değişimler yapma arzusuna sahiptir. Onlar için içsel uyanış çok önemlidir. Burada 17 sayısı var ise, kişi, ünlü olma, örnek olma, parlak bir yaşam sürme, kendini ifade etme arzusuna sahiptir. Onlar için etraflarına ilham vermek ve örnek olmak için parlak ve dikkat çekici bir yaşam sürmek önemlidir. Burada 18 sayısı var ise, kişi, korkuları aşma, yaratıcılıkla ilgilenme, masum büyü ve materyalist arzulara odaklanma arzusuna sahiptir. Onlar için duygusal korkuları geride bırakarak yaratıcı projelere yönelmek çok önemlidir.
Burada 19 sayısı var ise, kişi, başka insanlara ışık olma, mutluluk ve iyimserlik yayma, cömert olma arzusuna sahiptir. Onlar için başkalarına yardımcı olmak çok önemlidir. Burada 20 sayısı var ise, kişi, aileyle iyi ilişkiler kurma, sezgisel yeteneklere sahip olma arzusuna sahiptir. Onlar için ailelerini bir araya getirmek ve onlarla güçlü bir bağ kurmak çok önemlidir. Burada 21 sayısı var ise, kişi, barış arayışında olma, yabancı diller öğrenme, konfor alanının dışına çıkma, farklı kültürlerle etkileşim kurma arzusuna sahiptir. Onlar için dünyadaki sınırsız fırsatları keşfetmek çok önemlidir. Burada 22 sayısı var ise, kişi, içsel özgürlük arayışında olma, başkalarına da özgürlük öğretme, yaşamda hafiflik bulma arzusuna sahiptir. Onlar için hayatlarını hafif ve özgür bir şekilde yaşamak çok önemlidir. Bu videoda kader matrisinde kişisel arzular alanı sayılarının ne anlama geldiği hakkında bilgilerimi paylaştım. Buraya kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Eğer videolar ve kanal ile ilgili önerileriniz, sorularınız, iyi ya da kötü olduğunu düşündüğünüz yönler var ise yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda buluşuncaya kadar kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.